Tüdanya gırtlak kanseri oldu, sesini kaybetti. 2020 yılında kalp krizi geçiren Tüdanya, bir süredir kanser ile mücadele ediyor. Onur Akay, arabesk müzik sanatçısı Tüdanya'nın gırtlak kanseri olduğunu ve gırtlağının alındığını belirterek, bir döneme milyonlarca satan albümleri ve sahne programları ile damga vuran arabesk şarkıcısı Tüdanya, maalesef gırtlak kanseri oldu ve gırtlağı alındı. 5 aydır Ege Üniversitesi Hastanesi'nde yatan Tüdanya, artık konuşamıyor ve maalesef tek geçim kaynağı olan sesini de kaybetti. Bir şarkıcının yaşayacağı en acı olayı yaşayan Tüdanya, bu durumunu herkesten saklıyor, maddi zorluklar içinde ve ağır psikolojik ilaçlar kullanıyor. Ona mutlaka yardım eli uzatılması, sanatçı dostlarının yardım konseri düzenleyerek onun için sahneye çıkması ve Tüdanya'ya acil moral verilmesi gerekiyor. Allah yardımcısı olsun, şifa versin inşallah, dedi. Hayatları da söyledikleri şarkılar kadar acıklıydı. Öyle fakirdik ki, ekmek bile özendiğimiz bir şeydi. Bu cümle hiç ummadığı bir anda milyonların kalbine seslenen ve albümleri satış rekorları kıran, bir döneme damgasını vurmuş bir sanatçıya ait. Onunki, Kül Kedisi'nin sadece bir masal olduğunu ve gerçek hayatta böyle şeylerin olmayacağını düşünenleri yanıltacak bir öykü. Bugün yeni nesillerin belki hiç tanımadığı, belki de sadece anne babaları sayesinde adını duyduğu Hatice Döngü'nün, yani Türkiye'de arabesk müziğin kraliçelerinden birinin öyküsü bu. İzmir'in Bergama ilçesinde doğup büyüyen, nice zorluklardan geçip adını ve sesini tüm Türkiye'ye duyuran Tüdanya'nın öyküsü. Artık 3 çocuğuyla birlikte köşesine çekilmiş de olsa arabeskin altın çağını yaşadığı günlere damga vuran bir sanatçı Tüdanya. Ekmeğin bile lüks sayıldığı bir ailenin kızı. Annesi ev kadını, babası ise ayakkabı boyacısı. İlk evliliğini henüz 15 yaşındayken yapıyor. Ama kocası da fakir. İlk çocuğu bakımsızlıktan donarak ölüyor. Daha sonra iki çocuk daha dünyaya getiriyor. Ama kaderi tıpkı söylediği şarkılar kadar acıklı. Eşi ölüyor. O da mecburen babasının evine, yani o kopkoyu yoksulluğa geri dönüyor. Üstelik yanında iki çocuğuyla birlikte. Aile bütçesine katkıda bulunmak ve çocuklarına bakabilmek için evlere temizliğe gidiyor Tüdanya. Ama aklında hep tek bir şey var, müzik, sesi de güzel. Kimse onu almadan ırgatlığa gitmiyor. Pamuk toplarken, tütün kırarken onun söylediği şarkıları dinliyorlar hep. O arada Tüdanya'nın ya da o zamanki adıyla Hatice'nin aklında cevabını aradığı bir soru var, bunca beğenilen sesiyle para kazanabilir mi acaba? Sonunda hayatını değiştirecek kararı veriyor Hatice, İzmir'de Pırlanta Pavyon'a gidecek. Sesini dinletecek. Yeşilçam filmlerinde örneğine defalarca rastlandığı gibi. Sonunda gidiyor. Ayağında yarısı yırtık naylon terliklerle. Pavyonun o dönemdeki patronu Cengiz Özşeker ona kaderini değiştirmesi için güç verecek o cümleyi söylüyor, sesin çok güzel, bir yıldız olabilirsin. Aslında Tüdanya'nın o pavyona gitmesinin bir başka nedeni daha var, Bergen ve Kibariye de orada keşfedilmiş. Orada çalışmaya başlamış Tüdanya. Annesi ve babası pavyonun nasıl bir yer olduğunu bilmedikleri için seslerini çıkarmamışlar.
O dönemde arabesk müzikle pek ilgisi yokmuş Tüdanya'nın. En sevdiği sanatçı ise Neşet Ertaş. Onun türkülerini ve Hamiyet Yüceses'in seslendirdiği Türk sanat müziği parçalarını söylüyor. Ama devir arabesk devri. Dönülmez akşamın ufkundayız, Leyla bir özge candır gibi parçalar yerine daha popüler olan arabesk şarkılar söylemesi gereklidir. Ona çok inanan patronu tam 2 ay boyunca gazetelere ilan verir. Ama ne bir fotoğraf vardır ne de açıklama. Sadece tek bir cümle, Tüdanya geliyor, sahiden de gelir Tüdanya. Tam da İzmir Fuarı'nın popüler zamanlarıdır. Bir gün İbrahim Tatlıses'in saz ekibi onu dinlemeye gider. Sesini çok beğenirler ve kaset yapmasını teklif ederler. Ama tek bir şartları vardır, sahnedeki gibi Türk sanat müziği değil arabesk okuması gereklidir. 1983'te ilk kaseti Sıra Dağlar çıkar. O zamanlar için rekor sayılabilecek 650 binlik satış rakamına ulaşır. Ama ikinci albümü Azap beklenen başarıyı gösteremez. Aslında bu ikinci kaset damardan arabesktir. İşin gerçeği Tüdanya da bu şarkıları çok isteyerek okumamıştır. 1986 yılında yine bir İzmir Fuarı döneminde kapısı çalınır Tüdanya'nın. İbrahim Tatlıses'e soyadını veren Yılmaz Tatlıses'in bağlamasıyla çalıp söylediği bir şarkıdır bu. Tüdanya bu şarkıyı seslendirir, her şey yalan gerçek sensin, gelirse dert senden gelsin, bence aşkın kendisi sensin, seni sevmeyen ölsün. İşte Tüdanya'nın arabesk dünyasının unutulmazları arasına girmesine vesile olacak şarkıdır bu. Bu sırada ikinci kez evlenmiştir Tüdanya. Albüm için stüdyoya girdiğinde de 7 aylık hamiledir. Temmuz'un yakıcı sıcağında önünde bir kova buz, hem yiyip hem şarkı söyler. Bu kadar zahmetine de değer. Seni Sevmeyen Ölsün şarkısını seslendirdiği bu albüm tam 2 milyon satar. Üstelik korsanlar hariç. Ondan sonra da kendi deyimiyle, Türkan Şoray gibi hisseder, röportajlar, gazetelerde çıkan boy boy resimleri. Bülent Ersoy, Yüksel Uzel, İbrahim Tatlıses gibi yıldızlarla aynı sahneyi paylaşır. Üstelik kendisi de bir yıldızdır artık. Şarkılı türkülü filmlerin, arabesk furyasının sinemayı da kasıp kavurduğu bir dönemdir o. Sinema filmleri için de kamera karşısına geçer. Ama 1990'ların sonlarına doğru işler tersine dönmeye başlar. Bugün şarkıyı hiç dinlememiş olanların bile o meşhur nakaratını ezbere bildiği Seni Sevmeyen Ölsün şarkısının başarısını bir daha tekrarlayamaz. Çıkardığı kasetlerden para bile kazanamaz olmuştur artık. O da piyasanın değişen koşulları yüzünden köşesine çekilmeye karar verir. Zaten kendi deyimiyle, o dünyanın insanı değildir. 25 yıl bu piyasada çalıştığı halde hiç dostu olmadığını söyleyen Tüdanya 2000'de bir albüm daha çıkarır. Ama artık dinlenen müzik türü de değişmiştir, onun dinleyicisi de. Yine de hayranları için unutulmaz bir isim, onu hiç dinlememiş olanlar için de, Seni Sevmeyen Ölsün şarkısına can veren kadındır o. Tüdanya şimdi, eskisi kadar göz önünde olmasa da TV kanallarına konuk oluyor ve etkileyici sesiyle şarkılarını seslendiriyor.